Merhabalar, İnkılap Tarihi konu tekrarlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Milli Mücadele Hazırlık Dönemi. İlk olarak Samsun'a çıkışla başlayacağız. Samsun ve çevresinde yaşayan Rumlar Türk halkına saldırıyor, dünya kamuoyuna ise Türkler bize saldırıyor şeklinde duyuru yapıyorlardı. İngilizler ise bölgenin güvenliğinin sağlanmasını istediler. Eğer güvenlik sağlanmazsa bölgenin işgal edileceğini bildirdiler. Bunun üzerine Osmanlı hükümeti Mustafa Kemal Paşa'yı 9. Ordu Müfettişi olarak bölgeye gönderdi. Mustafa Kemal de zaten bir şekilde Anadolu'ya geçişin yolunu arıyordu ve görevi kabul etti. Samsun'a çıkar çıkmaz yaptığı ilk şey milli bilinci uyandırmak amacıyla mitingler ve protesto gösterileri yapmak oldu. Özellikle İzmir'in işgalini kınayan gösteriler yapmaya çalıştılar. Burada amaç halkın işgallere karşı tepkisini arttırmak ve en başına söylediğim gibi milli bilinci uyandırmaktı. İkinci adımı 28-29 Mayıs 1919'da Havza Genelgesi'ni yayınlamak oldu. Bu genelgede istenilen şey mitingler düzenlenmesi, işgallerin protesto edilmesi. Ama gösteriler sırasında kesinlikle gayrimüslim halka yani azınlıklara dokunulmaması isteniyordu. Burada da amaç, bu kuralın daha doğrusu genel sebebi herhangi bir durumda işgallere bahane oluşturulabilecek bir fırsat verilmemesiydi. Askeri ve ulusal örgütlerin hiçbir şekilde kapatılmamasını, komutaların devredilmemesini, silah, cephane ve diğer araçların hiçbir şekilde elden çıkarılmamasını istediler. Büyük devletlerin temsilcilerine ve Osmanlı hükümetine uyarı telgraflarının çekilmesi istendi Havza Genelgesi'nde. Bu yüzden bize bir şey deriz. Havza Genelgesi'ndeki temel amaç milli bilinci uyandırmaktır. Ve bu azınlıklara dokunma olayı da aynı zamanda burada şey de söyleyelim, Mondros'taki 7. maddenin hayata geçirilmesine engel olmak amacıyla da söylenmiş bir kuraldır. 22 Haziran 1919 daha büyük bir aşamaya geçiyoruz. Artık milli mücadelenin yol haritasındayız ve milli mücadelenin amacı, gerekçesi, yönteminin açıklandığı genelgedeyiz. Burada da yazıyor zaten. Bu bizim yol haritamız. Bütün milli mücadele dönemi boyunca hangi yolu takip edeceğimiz Amasya Genelgesi içerisinde yer alıyordu. Kısaca maddelerine bakalım. Öncelikle buradaki bizim temel amacımız vatanı kurtarmak. Gerekçelerimiz neydi? Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Bu bizim birinci gerekçemiz. İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirememektedir. Bu durum milletimizi yok olmuş gibi göstermektedir. Bu bizim ikinci gerekçemiz.
Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Bu bizim yöntemimiz ama aynı zamanda amacımız. Hatta bu madde çok çok önemliydi çünkü üstü kapalı bir şekilde de milli egemenlikten bahsedilen maddeydi. Bunu da kesinlikle unutmuyorsunuz. Diğer maddelerine bakacak olursak, milletin durumunu gözden geçirmek ve haklarını dünyaya duyurmak için her türlü etki ve denetimden uzak milli bir kurulun varlığı gereklidir diyerek ilk kez temsil heyetinin kurulabileceğinin sinyalini veriyorlardı. Erzurum'da Doğu illeri ile ilgili bir kongre düzenlenmesi kararlaştırılmıştı. Anadolu'nun her yerden, her açıdan daha doğrusu güvenli yerlerinden biri olan Sivas'ta ise milli bir kongre düzenlenmesi kararı alınmış ve bu kongrenin de milli bir sır olarak saklanması istenmişti. Şimdi burada önemli bir not var. Diyor ki Mustafa Kemal Amasya Genelgesi'nden sonra 8 Temmuz 1919'da padişaha yolladığı bir telgrafla resmi göreviyle birlikte askerlik görevinden de istifa ettiğini açıklamıştır. Erzurum Kongresi'ne giderken tam istifa edecek. Çünkü görevinden alınma ihtimali vardı ve bu yüzden artık kongreler dönemi itibariyle Mustafa Kemal sivil bir vatandaş konumunda olacak. Amasya Genelgesi ile alakalı bir de ek bilgi verelim. Genelgeyi telgraf ile onaylayan Kazım Karabekir Paşa'ydı. O sırada bölgede değildi. Diğer paşalar da Mustafa Kemal'le birlikte hazırladılar. İşte bu Ali Fuat Paşalardan falan bahsediyoruz. Şimdi Erzurum Kongresi'ne başlayacağız. Ama Erzurum Kongresi öncesinde Kazım Karabekir'in Mustafa Kemal'e bir sözü vardı. Bunu da hatırlayın. Ben ve kolordum hepimiz emrinizdeyiz paşam diyerek Mustafa Kemal'e desteğini bildirmişti. 23 Temmuz 7 Ağustos 1919 Erzurum Kongresi. Kongrenin bizim için önemli cümlelerinden biri toplanışı bölgesel, aldığı kararları milli bir kongredir. Aslında Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin aracılığıyla toplanmış bir kongreydi. Bu kongreye Trabzon Muhafazayı Hukuk Cemiyeti falan da katılmıştı. Çünkü bölgede çok artan bir Ermeni şiddeti ve tehdidi vardı. Erzurum Kongresi'nde alınan kararlara böyle bir kısaca bakacak olursak. Şimdi burada ben önemlilerini yazdım zaten. İlk defa yeni hükümet kurulmasından bahsediliyor ve ilk defa 9 kişilik temsil heyeti seçiliyordu. Mustafa Kemal başkanı olmuştu. Aynı zamanda Mustafa Kemal kongre başkanı da olacak. İlk defa manda ve himaye fikri reddedilmiştir. Diğer maddelere bakacak olursak milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz diyerek vatanın bütünlüğünden bahsedilmişti.
Her türlü yabancı işgaline karşı Osmanlı hükümetinin dağılması durumunda hep birlikte direniş ve savunma yapılacaktır denilmişti. Vatanın bağımsızlığının korunmasına İstanbul hükümetinin gücü yetmezse amaca ulaşmak için geçici bir hükümet kurulacaktır. Bu hükümetin üyeleri Milli Kongre tarafından seçilecektir denilmişti. Ve bizim için en önemli maddelerden biri aslında Kuvayi Milliye'yi etkin ve milli iradeyi hakim kılmak esastır denilerek artık açıkça milli egemenlikten bahsedilmeye başlanmıştı. Ve kesinlikle Hristiyan azınlıklara da siyasi dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemeyeceği vurgulanmıştı. Böylece Erzurum Kongresi'nde bütün vatanı kapsayan ulusal kararlar alınmıştı. Ve diğer kongremize geçiyoruz. Bu seferki kongremiz Sivas Kongresi. Bu arada Sivas Kongresi'nin toplanmasına İstanbul hükümeti engel olmaya çalışmıştı hatırlarsanız. Elazığ valisi Ali Galip Bey'i görevlendirmişti bu kongrenin toplanmasına engel olmak için. Ama başarılı olamadı ve bu kongre toplandı. Toplanışı ve aldığı kararlar bakımından milli bir kongredir. Her açıdan ulusal bir kongre, bunu unutmuyorsunuz. Burada şöyle söyleyeyim. Erzurum Kongresi'nin kararlarında ufak tefek değişiklikler oldu ama aynen kabul edildi. Burada değişikliklere bakacak olursak, ülke genelindeki milli cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adıyla burada birleştirildi. Bütün yararlı cemiyetler artık tek başlık altındaydı. Milli mücadeleyi tek merkezde toplamayı amaçlamışlardı. Manda ve himaye fikri kesin olarak reddedildi, bir daha gündeme gelmemek üzere. Ve Sivas Kongresi'nde alınan kararları duyurabilmek için de İrade-i Milli adıyla bir gazete çıkarıldı. Diğer maddelerine böyle bakacak olursak böyle üstünkörü şeklinde. Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar dediğimiz gibi küçük değişikliklerle kabul edildi. Burada yapılan şu küçük değişikliklerden biri mesela temsil heyetinin üye sayısı arttırıldı. Ve temsil heyetinin üye sayısının arttırılmasının dışında bir de Ali Fuat Cebesoy Batı Anadolu Kuvayi Milliye Komutanlığı'na atandığında temsil heyeti aynı zamanda hükümet gibi çalışmaya başlamıştı. Yani kişi sayısının artmasıyla birlikte görev ve yetkileri de artmaya başlamıştı. Burada temsil heyeti hükümet gibi çalışıyor ama kullanılan yetki yürütme yetkisidir. Ve burada bir not, temsil heyetinin Amasya Genelgesi'ne kurulabileceğinden bahsedilmiş. Erzurum Kongresi'ne kurulmuş, Sivas Kongresi'ne ulusallaşmış. Yani bütün ülkeyi yönetecek şekilde ilerlemiş anlamında kullanılıyor. Bu notu kesinlikle unutmuyoruz. Bir de bazen karşımıza çıkabiliyor Balıkesir Alaşehir Kongreleri. İki kongre arasında Batı'da Yunan tehdidi sebebiyle toplanmış bir kongreydi. Batı cephesi oluşturulmuştu ancak bu kongreye Mustafa Kemal katılmamıştı.
Ve şimdi milli mücadele haritasına bakalım kısaca. Burada da Mustafa Kemal'in güzergahı var. Bakın, önce burada mesela süreci Çanakkale Savaşı'ndan başlatmış. Unutmayın, Çanakkale Savaşı Mustafa Kemal'in Türk halkı tarafından tanınmasını sağlayan ve milli mücadelenin lideri olmasını sağlayan savaşıdır. Sonrasında zaten Birinci Dünya Savaşı'na yenildiğimizde İstanbul'a geldi. İstanbul'dan Bandırma vapuruyla Samsun'a geçti. Samsun'dan sonra protesto ve miting gösterilerini halka yönlendirdiği Havza Genelgesi'ni yayınlamıştı. Daha sonrası Milli Mücadelenin Yol Haritası Amasya Genelgesi'ni yayınladı. Amasya Genelgesi'nden sonra güzergahı Erzurum Kongresi'ydi. Erzurum'da toplanışı bakımından, bölgesel kararları bakımından ulusal bir kongre düzenledi. Sonrasında Sivas Kongresi'ne geldi. Her bakımdan ulusal bir kongre ve sonraki süreci zaten bir sonraki tekrarlarda anlatacağız. Ama bundan sonraki süreçte Amasya görüşmeleri, sonrasında Ankara'ya geliş ve hemen ardından şurada gördüğümüz Batı cephesini veriyor bize. Kurtuluş Savaşımız var. Bir sonraki konu tekrarında görüşmek üzere.